Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES 2021 Mobile'de online maç oynayacağız arkadaşlar. Ben öncelikle size bir kadromu göstereyim. Ansu Fati, Muhammed Salah, Lewandowski, ofansif orta sahalarda Messi ve Paulo Dybala, defans orta saham olmadığı için De Ligt koydum arkadaşlar. Cene, Raul Jimenez, Alexander Arnold, Roberto Carlos ve Pickford var arkadaşlar. Tabii ben bu kadroyla oynamayacağım. Bayern Münih'in kadrosuyla oynayacağım arkadaşlar. Bayern Münih'in kadrosuyla bakalım neler yapabileceğiz arkadaşlar. Bayern Münih'in kadrosu da bu. Bakalım neler yapabileceğiz arkadaşlar. Haydi maçımıza geçelim. Arkadaşlar öncelikle bir rakip arayacaklar. Burayı isterseniz geçebilirsiniz. Klasman maçını ben pek yani ödül olmadığı için sevmiyorum arkadaşlar. Yoksa ben klasman maçı da oynayabilirim yani. Bir rakip bulundu sanırım arkadaşlar. Güncelleniyor. PES Vietnam adlı arkadaşımız bulundu arkadaşlar. Liverpool'un kadrosuna da bir bakalım. Mane, Firmino, Salah, Thiago, Fabinho, Henderson gibi isimler var arkadaşlar. Onun da kadrosu çok güzel ama ben yani Bayern Münih'in atağa çıkma şeylerini sevdiğim için yani Bayern Münih'i seçtim. Hadi maçımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Perşembe günü çok güzel bir top açılımımız gelecek. Onu da takipte kalırsanız sevinirim. Mücadele başlıyor arkadaşlar. İlk onlar başlıyor. Geldi Firmino. Hayır. Son anda Neuer. Çok tehlikeli geliyor. Liverpool ikinci dakikada. Robertson. Hiç kimse dokunamadı. Firmino şimdi çok Neuer, Neuer. Sen beni tutamayacak adam değilsin. Arkadaşlar karambolden çok üzücü bir gol yedik erken dakikada. Erken gol atan erken cevap bulur diye bir söz var arkadaşlar. İnşallah olur. Ben şimdi top çevireceğim arkadaşlar. Van Dijk. Ne oluyor? Bir şey olmuyor. İndir şimdi abi. Tolisso. Gnabry. Coman. Kaptırdık şimdi Mane. Top bizde kaldı arkadaşlar. Şimdi Tolisso. Mane, Lewandowski. Nereye attınız ya çocuklar? Trent Alexander-Arnold ileriye bir pas göndermek isterken topu dışarıya atıyor. Taçla oyuna başlayacağız arkadaşlar. Tolisso, Kimi, Gnabry, Coman, Lewandowski olmadı arkadaşlar. Top bizde kalıyor. Coman, Pavard indirirsin. Şimdi bir top kaybı. Yine Neuer'de kalıyor top. Gol bulmamız lazım arkadaşlar. Şimdi tehlikeli çıkıyoruz. Leroy Sané'ye gelmiyor top. Top kaybı gelir mi?
Taç kullanacak Liverpool. PES Vietnam adlı arkadaşımız taç kullandı. Muhammed Salah gelmesin o top. Muhammed Salah son anda Manuel Neuer. Muhammed Salah, atak devam edecek. Çok tehlikeli geliyorlar arkadaşlar. Manuel Neuer'le out kullanacağız. David Alaba. Şule. Pavard. Kimi? İlk yarı bitiyor arkadaşlar. İkinci yarıda yani ben David Alaba'yı almak istiyorum arkadaşlar. Davies. David Alaba zaten ön. İkinci yarımız başlıyor arkadaşlar. Bütün oyuncular yerinde. Şule'yle başladık. David Alaba. Davies. Pas. Tolisso. Kaptırdık şimdi. Uzaklaştıralım. Güzel bir verkaç yaptık. Top bizde kaldı. Leroy Sané çok güzel bir pas. Leroy Sané açacak ortasını. Açtı. Tolisso. Tolisso. Alisson. Alisson Becker. <laughs> Alexander Arnold. Muhammed Salah. Hayır. Muhammed Salah zaten kötü oldu. David Alaba. Davies. Faul yok mu orada ya? Alisson. Becker'da kalıyor top. Alexander Arnold. Roberto Firmino geliyor. Bıraktı Alexander Arnold'a. Touch onlarda. Davies.
Pavard indirsin değil mi? Hiç kimse dokunamadı. Ve top out'a çıkıyor arkadaşlar. Kornermiş. Yeni gördüm arkadaşlar. Fabinho tehlikeli olabilir. Uzaklaştıralım. Davies. Davies'e çıkıyoruz şimdi arkadaşlar. Davies verdi topu. Sané. Kurtaramadı top Sané. Alisson Becker. Güzel bir pas Sané'ye. Tehlikeli bir atak olabilir. Leroy Sané. Gelemedik arkadaşlar. Ve Thiago uzaklardan bir şut, Allah'tan kaleyi bulmadı. Arkadaşlar yani burada çok oyuncular yok aslında. Ben kendi oyuncularımla olunca daha iyi maçta yapıyorum açıkçası. O yüzden Konami de bunun farkında, 1500 etkinlik puanı veriyor maç bitince. 1-0 yeniyiz arkadaşlar. Ödüllerimizi alalım. Sonra ben videoya veda edeceğim. 702 etkinlik puanı aldık. Normalde bunun ayarı herif işi. Bir de bir tane de top açılımı yapmak istiyorum arkadaşlar. Videoya veda ederken. İnşallah güzel bir isim buluruz diyelim. Bu arada tekrardan bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Perşembe günü çok güzel top açılımı gelecek arkadaşlar. Biliyorsunuz 500 milyon olduğumuz için bir efsane sayısı 2'ye çıktı arkadaşlar. 3 Aralık'ta yani bu perşembe oyuna girmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. 2 tane bedava efsane garanti veriyor arkadaşlar herkese. Kayıt olmaya falan hiç gerek yok. Box draft top açılımımızı yapalım. Sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. Mbappe gelirse veya Neymar gelirse olur arkadaşlar. Çünkü Neymar ofansif orta sahada da oynayabiliyor. Benim de ihtiyacım var. Sancho da gelirse güzel olur arkadaşlar. Alaba. Lewandowski'nin bende normal kart Player of the Week kartı var arkadaşlar.
Bağımsızlara gittik. Bir siyah top. Leroy Sané geliyor arkadaşlar. Leroy Sané mi? Axel Witsel. Axel Witsel geliyor arkadaşlar. Videoya veda ederken siyah top buluyoruz arkadaşlar. Alçaktan pası, yüksekten pası iyi. Dayanıklılığı iyi. Fiziksel durumu gayet iyi. Ayak çalımı ve dönüş, yükselen şutlar, akrobatik bitiricilik, topuk hareketi, tek pas, dengeli pas, hafif yüksekten pas, top kesme, kaptanlık, mücadele ruhu gibi çok güzel özellikleri var arkadaşlar. Videoya veda ederken biz hep zaten güzel şeyler buluyoruz arkadaşlar. Bir önceki videomu izleyenler bilir. Videoya veda ederken Muhammed Salah buluyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.